Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abbas Yanbasan. Bugün arkadaşlar karşınızda TikTok'ları yani ee, şöyle bir saniye. Normalde burası benim burnum, burası değil. Ee, TikTok videolarını da canlandırıyorum. Ee, kesinlikle ciddi algılanmasını istemiyorum. Çünkü Allah muhafaza TikTok, TikTok bize göre şeyler değil. Sadece şaka olsun, komik olsun diye çekiyorum. Eğer hoşunuza giderse bir video beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Başka bir amacı yok. Ee, bu arada bu video niye geldi amcık, hani ev vlogu diyecek olanlar için söylüyorum kıymetli dostlar. Ee, ev vlogunu çekeceğiz fakat hala eşyalarımız gelmediği için e, bekletmek zorundayız. Çünkü yani amına koyayım boş kutuyu çeker gibi ev vlogu çekmek istemiyoruz. Eşyalarımızın en azından belirli bir büyük kısmı geldikten sonra videoyu çekeceğiz. Benim de isteğim çekmektir. Ee, biraz daha sabırlı ve anlayışlı olmanızı istiyorum. Bu videoyu çekme amacım da ev vlogunu siz bekleyene kadar YouTube'yi boşlamayıp bir video atmak isteğimden dolayıdır. Bu arada arkadaşlar e, haftanın haftalık bir dört beş gün oyun, muhabbet, sohbet, TikTok, işte manitayla yayınlar falan canlı yayın yaptığım platformda hepinizi bekliyorum. YouTube'da olmadığım zamanlarda orada olacağım. Şuradaki linkten, yani kafamın tam üstündeki linkten veya açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsiniz. Ee, sistem basittir. Üye olmak ücretsiz, izlemesi de ücretsizdir. Hiçbir sıkıntı yok. Yayınlarıma beni seven bütün kardeşlerimizi ve bütün dostlarımızı bekliyorum. Instagram adresim bu, yayın bu. İkisine de gelin lan.
You bagged him. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid, what's happening? What's happening? Made so you bagged him. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage. Yeah.
I got supplies.
Yeah.
I got supplies.
Check.
Ben var ya ben.
Ben var ya ben.
Ben sana kurban olurum.
Ben sana kurban olurum.
Ben var ya ben.
Ben var ya ben.
Ben sana kurban olurum.
Ben sana kurban olurum.
Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz. Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Uh, muy larga. Uh. Hey. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Uh, muy larga. Uh.
Gigante.
Ben değil. Siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız. Sen değil. Siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Kocası bu, bu benim kocam, boğazı hiç durmaz. Eve gelir hemen dolapları açar.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımın içi.
Yanımda dostlarım, karşımdaysa dost sandıklarım. Siz ne ara adam oldunuz lan? Koyduklarım. Yanımda dostlarım, karşımdaysa dost sandıklarım. Siz ne ara adam oldunuz lan? Koyduklarım.
Benim sevdiklerimden, benim sevdiklerimden uzak duracaksın. Benim sevdiklerimden, benim sevdiklerimden uzak duracaksın.
Yo. <laughs> Evet. Yok artık. Belki. Evet.
Yo. <laughs> Evet. Yok artık. Belki. Evet. Yedi.
Zero. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün bulup bulup. E burası merkez, Fight Club. Three, two, one, zero. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün bulup bulup. E burası merkez, Fight Club.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider. Yatarım var. yirmi sene yatarım var. Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider. Yatarım var. yirmi sene yatarım var.
Evinde kal evinde, evde çok fazla yemek yeme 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 yeme. Evinde kal evinde, evde çok fazla yemek yeme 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 yeme. Spor yap evde evde.
iki, üç. Ben size demedim mi lan benim sevdiklerimden uzak duracaksınız?
Dikkat! Bu bir canlı yayın duyurusudur. Bol miktarda küfüre, TikTok'a, kahkahaya boğulacağınız canlı yayının adresi bu videonun açıklama kısmındadır. Küfüre doymak istiyorsanız dilive nokta tv slash Abbas Yanbasan adresini takip edebilirsiniz. İyi seyirler.